Geçen haftanın son programında bu stüdyoda Canan Karatay konuktu. Eleştirilere, hakkında yapılan şikayetlere cevap verdi ve yine doğru bildiğini söylemekten geri durmadı. Şimdi bu cevaplara cevap var. Gebelikte şeker yüklemesine dönük sözleri yüzünden Profesör Karatay'ı şikayet ederek 15 gün meslekten men cezası almasına neden olan Jinekoloji ve Obstetrik Derneği Başkanı Profesör Doktor Cansun Demir telefon attığımızda. Endokrinoloji ve Metabolizma Derneği Başkanı Profesör Doktor Sait Gönen ise stüdyomuzda. Sait Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mirgün Bey.
Cansun Demir telefon attığımızdasınız. Birazdan olacakmış. Şimdi Canan Hoca buraya geldi ve iddialı tavrını korudu ve meydan okudu. Dedi ki ben 50 yıllık doktorum. Bu kadar tecrübeye sahip olan biri istediği her şeyi söyler. İsterseniz o sözlere bir bakalım. Çünkü orada sizi doğrudan ilgilendiren eleştiriler de var. Ondan sonra sizin vereceğiniz cevabı merak ediyorum. Sizin açınızdan bu söylenenlerin arasında sorunlu ifadeler var mı?
Şimdi Mirgün Bey, öncelikli olarak sorumlu yayıncılık ilkesine sadık kaldığınız için ben size teşekkür ediyorum. İkincisi, ne Sayın Canan Karatay Hocam ne de başka bir meslektaşım, akademik donanıma sahip bir meslektaşımızla kamuoyu karşısında polemiğe girmenin bir katkı sağlayacağı kanaatinde değilim. Zaten Canan Karatay hocamız benim hocalarımla aynı sınıf arkadaşı olmuş. Ben de Cerrahpaşa kökenliyim. Endokrin ihtisasımı Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde yaptım. Hocamız çok doğru şeyler de söylüyor. Bizim katıldığımız özellikle D vitamininin önemiyle ilgili bir takım beslenmeyle ilgili katıldığımız çok sayıda şeyi söylüyor. Bizim şu anda tabii bir tüzel kişiliğin başındayım. Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları Dernek Başkanı olarak şu anda sizin huzurunuzdayım. Zaten böyle bir durum olmasa bu programa da gerçekten gelmezdim. Tabii bizim 500 küsür tane üyemiz var ve metabolizma hastalıkları uzmanları olarak bu işin sahibi biziz öncelikli olarak. Tabii ki kadın doğum klinikleri, iç hastalıkları uzmanları da bunlarla karşılaşıyorlar ama bizim üyelerimizden, arkadaşlarımızdan gelen, derneğimize gelen yakınmalar oluyor. İşte hocam, işte hastamıza biz gebe hasta geliyor, OGTT yapmak istiyoruz. Ama işte bazı hocalar karşı diye hastalarımız yaptırmıyor.
OGTT dediği şeker ölçümü, şeker yükleme yok.
Şeker yükleme testi yaptırmak istiyoruz. Ama bazı hocalarımız karşı olduğu için biz bu konuda sıkıntı çekiyoruz. Hastalarımız diyor ki yok yaptırmam diyor, gidiyor gibi yakınmalar olması üzerine biz bu konuda biraz daha toplum sağlığını, halk sağlığını da düşünerek bir şeyler yapmak arzusunda olduğumuz için bu tür girişimlerde bulunduk.
Şimdi tabii ki dünyada diyabet hastalığı giderek artıyor. Ülkemizde de artıyor. Diyabet hastalığı giderek arttığı için gebelerdeki görülme sıklığı da artıyor. Dünyada yapılan çalışmalar %2 ile %20 aralığında bir gebelik diyabeti söz konusu. Ülkemizde de %15 gibi bir gebelik diyabeti görülüyor. Gebelik diyabetini nasıl teşhis ederiz? Tabii ki Canan hocamızın deminki dediği gibi her hastaya rutin gebelik şeker için şeker yükleme testi yaptırmak gerekmiyor olabilir. Niye? Mesela bazı gebeler gebelik diyabeti, gebelik şekeri açısından risksiz gruba girer.
Nereden bilecekler kendilerinin hangi gruba girdiklerini?
Evet, şöyle onu hekim tabii gözlemleyecek. 25 yaşından küçük. Sorguladığında ailesinde diyabet öyküsü yok. İlk gebeliği ve fazla kiloları yok. Kan yağları yüksek değil. Yapılan laboratuvar tahlillerinde hepsi normal olanlar bizim için gebelik diyabeti açısından daha az riskli grup. Ama obez, fazla kilolu, ailesinde diyabet öyküsü var, kan yağları yüksek, daha önceki gebeliklerinde gebelik diyabeti çıkmış. Bunlar da bizim için daha yüksek riskli gruplar. Şimdi hep bunun da dünyadaki bütün çalışmalar tabii kanıta dayalı bir tıp var. Bizim itirazımız da bu noktada. Sayın Hocam tabii ki yani bunları söyleyebilir ama Sayın Hocam bizim önümüze böyle bir 100 kişilik, 200 kişilik, 500 kişilik aksi bir çalışmayı koyarsa biz bunu tabii ki kongrelerimizde, bilimsel platformlarda dinleriz, tartışırız ama böyle televizyonlarda biz bunu tartıştığımızda şimdi gebe bir kadını düşünün. Bir empati yapalım. Sakın zinhar gebelik şeker için şeker yükleme testi yapılmasın denildiğinde o hanımefendinin empati yaptığımızda psikolojisini tahayyül edebiliyor muyuz? Ne olacak? Acaba geç mi kalıyorum? Acaba çocuğuma bir problem mi olacak? Acaba ben yanlış mı yapıyorum? Çünkü bu gereksiz panik durumunda insanlarımızı da kurtarmak için bir takım bilgileri, kanıta dayalı bilgileri paylaşmak durumundayız. Nedir bunlardan bir tanesi? Mesela bir çalışma var. HAPO çalışması diye 9 ayrı ülkede 25 bin, bakın 25 bin hastaya şeker yükleme testi yapılmış. Diyabet olmayan 25 bin gebeye, hasta değil. 25 bin gebeye 9 ayrı ülkede bir çalışma yapılmış. Ve bu çalışmada şunlara da bakılmış. Acaba biz o şeker yükleme testi yapmadan işte bu hastaların insülin düzeyine baksak, bu hastaların kan yağlarına baksak, bu hastaların hemoglobin A1C dediğimiz, tabi dilimiz hep hastaya alışmış bu gebelerin hemoglobin A1C dediğimiz 3 aylık şeker ortalamalarına baksak, acaba şeker yükleme yapmadan da bunlarla tanı koyabilir miyiz? 25 bin hasta ve çıkan sonuçta gestasyonel diyabet tanısı konulması için mutlak suretle 24-28. Hafta aralığında şeker yükleme testi yapılmasının altın standart olduğu. Tabii ki burada da şöyle bir ikilemi bilim dünyasında yaşıyor. Bir kısmı diyor ki biz iki aşamalı yapalım. Nasıl yapalım iki aşamalı? Birinci aşama, gebe geldi. Aç ya da tok fark etmez. 50 gram glikozla tarama testi yapalım. 50 gram glikozla tarama testi yaptık. Birinci saatte 180'in üzeri geldi. Biz buna hiç böyle standart bir şeker yükleme yapmadan biz bunu zaten gebelik diyabeti olarak kabul edelim. 140'ın altı geldi. Bunu da izlem dışı bırakalım. Gebelik diyabeti olmadığını kabul edelim. 140 ile 180 aralığında gelenleri de altın standart olarak 3-4 gün sonra 75 gram glikozla ya da 100 gram glikozla şeker yükleme testi yapılması lazım. Hastalarımız ya da gebeler rahat olsunlar. Hekimlerimiz mutlak suretle Hipokrat'a, kendi vicdanına uygun davranırlar ve onların dediklerini yapsınlar.
Peki çok özür dilerim.
Buyurun.
Şimdi bunu iki aşamalı yapma arayışına girmeniz bile bunun muhtemel zararları olabileceğini ve bunu engelleme amacı güttüğünüzü göstermiyor mu?
Hayır, onu göstermiyor. Şöyle, hasta polikliniğe geldi. Gebe polikliniğe geldi. İlk aşama tarama testi direkt yapabiliyorsunuz. Aç, tok fark etmiyor. Ama diğer için işte 2 gün sonra aç gel filan bir takım ön hazırlıktan geçtikten sonra diğerinin yapılması gerekiyor. Ama bu direkt polikliniğe geldi. 50 gram glikozla tarama yaptınız. 180'in üzeri çıktıysa diyorsunuz ki bu gebelik diyabeti. 140'ın altı çıktıysa değil. 140 ile 180'in arası çıktıysa. Burada bir de bizi dinleyen izleyicilere şunun da dikkatine sunmak istiyorum. Yani glisemik indeksi yüksek birçok gıda var. Yani 75 gram glikoz alması demek 8 kaşık pirinç pilav alması demek. Hiç mi almıyor bu gebeler 8 kaşık pirinç pilavı? Artı şuna da katılmıyorum. Yani 600 gram bebeğe şu kadar şeker yüklemek 6'da bir.
Evet, yani yetişkinin dozunda bebeğe, 6 haftalık bebeğe şey veriyorsun, 6 aylık bebeğe.
Şimdi şu nasıl doğru değilse yani 600 gram bebeği taşıyan anne, karnında 600 gram bebeği taşıyan anne 200 gram su içtiğinde yani bebeğin üçte biri kadar suya mı maruz bırakmış oluyor bebeği? Yok böyle bir şey.
Ya ama bu kan yoluyla geçtiği için kalıcı zarar verebildiğini söylüyor.
Çünkü alan anne. Ha kan yoluyla geçmez. Bu şeker yüklemede şöyle bir sorun var. Ben bunu kabul ediyorum. Karbonhidrattan fakir gıdalarla beslenen gebeler Şimdi glikoz böyle karbonhidrat bir anda yüklenince daha mideye gelmeden bulantı, kusma gibi yakınmalar olabilir bazı gebelerde. Ama daha onun kana karışması için mideye, sindirim sistemine falan geçmesi lazım. Daha kana karışmamış glikozun fötüsü etkilemesi mümkün değil.
Yani şöyle bir sonucu yok mu bunun? Canan Hoca diyor ki bana bir sürü şey geliyor, başvuru geliyor, mail geliyor, mektup geliyor, hastalar söylüyor. İşte çocuğunu kaybeden, çocuğu zeka geriliğiyle doğan, gelişim bozukluğuyla doğan pek çok anne var. Dolayısıyla ben buna karşıyım diyor. Buna yol açıyor mu?
Yani hocamın bu görüşüne katılmamız mümkün değil. Bu görüşünü destekleyecek çalışma da yok ayrıca. Bu HAPO dediğim çalışma 25 bin gebede yapıldı ve tıp literatüründe en böyle impact faktörü, etki gücü en yüksek dergilerin başında olan New England Journal of Medicine'da 2008 yılında yayınlandı.
Kaç yılında?
2008 yılında 25 bin gebeye yapılan şey. Şimdi iki aşama dedim. Bir de şey var, Uluslararası Diyabet ve Gebelik Çalışma Grubu diye bir grup var. Bu grupta 40 ülkeden 200 küsür bilim adamı devamlı her yıl gebelik ve diyabetle ilgili toplantılar yapıyorlar. Bunlar da dediler ki tek aşama yapalım. 75 gram glikozla, ama şeyi aşağı çektiler bu defa. Normalde biz gebelik diyabet tanısını koyduğumuzda açlık kan glikoz düzeyi 95 miligram bölü desilitrenin üzerinde. Birinci saatte 180 miligram bölü desilitrenin üzerinde, ikinci saatte 155 miligram bölü desilitrenin üzerinde diyabet kabul ediyoruz. Bunlar o 95'i 92'ye, 150, 155'i 153'e çektiler aşağı.
Değerleri aşağı çektiler.
Bu çekiş bile gebelik diyabeti tanısı konulan popülasyonun sayısını artırdı. Bu defa da Amerika tartışmaya başladı. Dedi ki bu gebelik tanısı konulan insan sayısı arttı. Gebelik diyabeti tanısı konulan insan sayısı arttı. Biz onun için masraflar da arttı. Yani devlet yüklenen sağlık masrafı giderler de arttı. Biz yine iki aşamalıya devam edelim. Biz de Türkiye Endokrinoloji ve Metabolizma Derneği olarak tam 150 tane diyabet çalışma grubumuzda çalışan arkadaşımız, hocamız var. Her yıl güncelliyoruz. Diyabet komplikasyonun tanı, tedavi, izlem kılavuzu diye her yıl güncelleyip bir kılavuz oluşturuyoruz. Ve bu kılavuzu oluşturan o 150 kişilik diyabet çalışma grubundaki arkadaşlarımız her yıl dünyada diyabetle ilgili yapılan bütün çalışmaları tarıyorlar. Ve her yıl burada güncellenmesi gereken bilgiler var ise güncelliyorlar. En son 2015 yılı ADA, Amerika Diyabet Cemiyeti'nin her Ocak ayında bir supplement yayınlanır. Ocak ayında dergisine bir ek. Diyabetin tanısında neler değişti? Tedavisinde neler değişti? En son 2015'te yine önerilen Gestasyonel diyabet, gebelik diyabet için önerilen mutlak surette şüphede kalınan vakalarda mutlak suretle şeker yükleme testi yapılmalı.
Peki.
İlk önce 2010 yılında tek aşamalı yapalım demişlerdi. Şimdi onlar da diyor ki iki aşamalı yapılsın.
Peki jinekologlar ne diyor acaba? Dernek Başkanı Profesör Cansun Demir.